Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün reklamları oluştururken izlemiş olduğum bid stratejisinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bid dediğimiz şey aslında tıklama başı maliyet. Zaten Amazon reklamları da adını buradan alıyor. Pay per click. Yani Amazon'da reklamlarınız gösterimden değil, sadece bu gösterimlerden sonra bir tıklama alırsa, yani müşteri o reklama tıklarsa Amazon sizden bir ücret kesiyor. Peki bu keseceği ücreti neye göre belirliyor? İşte burada reklamlarımızı ilk aşamada oluştururken bid dediğimiz kısımda bizim belirlemiş olduğumuz miktarlara göre. Peki biz bu bidleri neye göre belirlemeliyiz? Bazen düşük bid verdiğimiz zaman, yani tıklama başı az ücret ödemek istediğimiz zaman reklamlarımız gösterim almıyor. Bazen de yüksek ücretler verdiğimiz zaman çok fazla maliyete neden oluyor. Bunu ilk aşamada nasıl oluşturabiliriz? Şimdi kısaca ondan bahsedelim. Otomatik veya manuel reklamlar fark etmeksizin tıklama başına ödemek istediğiniz maliyeti şöyle şurada Amazon'a belirtiyorsunuz. Hemen sol tarafında ise Amazon'un size sunmuş olduğu bir önerilen tık başı maliyeti, en düşük ve en yüksek tık başı maliyet var. Şimdi burada iki yöntem izleyebilirsiniz. Birincisi Amazon'un burada size sunmuş olduğu önerilen bid değerini girebilirsiniz. Mesela bazı kategorilerde bu bayağı yüksek oluyor. Yani 3-4 dolarlara kadar tıklama başı maliyet olabiliyor. Bu ne demek? Reklamınıza bir kişi tıklarsa Amazon sizden 4 dolar, 5 dolar alıyor demek. Şu an bakmış olduğumuz kategori nispeten rekabeti biraz daha az olan bir kategori. O yüzden tık başı maliyetleri biraz daha uygun. Burada Amazon'un önermiş olduğu bid değerleri aşağı yukarı bir fikir veriyor zaten size. Ama reklam harcayarak aynı zamanda kar elde edebilmeniz için sizin müşteriyi daha uygun fiyatlara, yani daha uygun bid değerleriyle listenize getirmeniz lazım. Bu bid değerini zaten zaman içinde sürekli güncelliyor olmanız lazım. İdeal bid değerini yakalamanız için bazen 2 ay, 3 ay, bazen 5-6 ay bile geçtiği olabiliyor. Şimdi benim başlarken kullanmış olduğum bir strateji var. Bu biraz daha az para harcayarak ideal değeri bulma aslında. Şimdi ya yüksekten verip çok para harcayarak yavaş yavaş bunu düşürüyorsunuz ki bu para kaybına neden oluyor. Ya da aşağıdan bir değer belirleyerek yavaş yavaş bunu arttırıyorsunuz ve ideal bid değerinizi en az maliyetle yakalamış oluyorsunuz. Burada önerilen bid değerini de kullanabilirsiniz veya sizin kafanızda oluşan tahmini bir bid değeri olabilir. Mesela Amazon'un önerdiği 1.41 ise ben bunu 1.0 veriyorum. Burada da yine aynı şekilde 1.30 veriyorum.
Bunu da yine 1.30 veriyorum. Şimdi bunları böyle giriyorum. Buraya girdiğim değerlerin hiçbir önemi yok. Çünkü bunu reklam oturana kadar, yani bir haftalık sürede her gün girip kontrol edeceğim. Reklamlarım gösterimi almış mı? Reklamlarım tık almış mı? Ona göre zaten ideal değeri bir hafta içinde aşağı yukarı yakalamış oluyoruz. Sonrasında yapacağımız şey ise bu gösterimlerin, bu tıklamaların neticesinde bu kelime bize satış getiriyor mu, getirmiyor mu? Ona göre tekrardan bir optimizasyon yapmak. Ama ilk başta reklamı kurduğumuz zaman amacım şu: bu kelimede gösterim ve tık almak. Çünkü gösterim almadan, tık almadan bu kelime benim için karlı mı yoksa karsız mı bilemiyorum. Onun için ilk başta veriyi toplayabilmek için gösterim ve tık almam gerekiyor. Sonrasında burada bir bidding strateji kısmı var. Amazon'un bize sunmuş olduğu 3 tane seçenek var zaten. Detayları burada yazıyor. Down only dediğimiz, mesela şuraya 1 dolar verdiysek 1 dolar ve aşağısı. Yani bazen 0.80'e 0.70'e de gösterebiliyor. Böyle durumlarda Amazon'a şunu demiş oluyoruz. Maksimum 1 dolar veriyorum ama daha düşük bir ücrete tıklatabilirsen o noktada fiyatı indirebilirsin. Up and down bu hareketi iki yönlü yapıyor. Yani 2 dolara da gösterebilir ama 0.70'e de gösterebilir. Zaten şurada %100'üne kadar gösterebilir demek. Üçüncü seçenek ise bid değerini sabitlediğimiz, yani 1 dolarsa 1 dolar. Burada down only seçiyoruz. Eğer daha agresif bir reklam yapmak istiyorsanız ve bütçeniz de buna uygunsa up and down'u seçebilirsiniz. Ama bu çok fazla maliyete sebep oluyor. Yani gereksiz bir maliyet. Down only de aşağı yukarı aynı işi daha az paralarla görüyor. Şimdi bu şekilde diyelim ki bir manuel reklam açıyorum. 3 tane kelimemi girdim. Bid değerini girdim. Bu bid değerlerini şimdi günlük olarak nasıl kontrol edeceksiniz onu göstereceğim. Kampanyamı oluşturdum diyelim. Kampanyam şurada görmüş olduğunuz kampanyalar arasına geliyor. Aradan 24 saat geçtikten sonra gelip yeni açtığım reklama bakıyorum. Şurada tarih aralığını yesterday, yani dün seçiyorum. Burada bakacağım şey reklamım gösterim almış mı? Eğer gösterim almadıysa bu şu demek: verdiğim bid değeri çok çok düşük kaldı. O zaman bid değerimi arttırmalıyım. Sonrasında burada gelip reklamın içine giriyorum. Target kısmından şurada bid değerimi mesela 0.64 ise bunu 0.80 yapıyorum. Save diyorum. Ve bid değerim artık 0.80 oldu. Sonra bir gün daha geçmesini bekliyorum. Bir gün geçtikten sonra tekrardan kampanyalara geliyorum ve reklamımın gösterim alıp almadığını bakıyorum. Vermiş olduğunuz bid değeri büyüdükçe, yani 1 doların 1,5 doların artık kategoriye göre üstüne çıktıkça burada yavaş yavaş impression aldığını göreceksiniz. Sonrasında günlük kontrollerimi yaptıktan sonra artık yeterince gösterim ve tık aldığını gördükten sonra, yani para da harcıyorsa ve üzerine bir de satış da getiriyorsa Artık o reklamımı daha uzun periyotlarda incelemeye başlıyorum. Yani artık günlük değerlendirme değil de 3 günlük veya 7 günlük değerlendirmeler yapıyorum. Özetleyecek olursak reklamlarımızı kurduğumuz zaman Dynamic Bids aşağı yönlü seçeneğini seçiyorum. Sonrasında girmiş olduğum bid değerlerini ideal gösterim ve tıklama seviyesine gelene kadar arttırıyorum. Ve reklamlarım gösterim ve tıklama aldıktan sonra artık 7 günlük ve daha uzun sürelerde reklamlarımı, kelimelerimi incelemeye başlıyorum. Bunu yaparak yukarıdan para harcayarak değil, aşağıdan daha az para harcayarak ideal değerini bulmuş oluyorum aslında. Ve sonrasında zaman içinde haftalık ve aylık optimizasyonlarla o kelimenin, o hedeflemenin ideal bid değerini bulmuş oluyorum. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.